Uçun, uçun köyüme kuşlar. Gözümden akar kanlı yaşlar. Özlemle geçer nice kışlar, hasret bende derinden başlar. Elbet hasretlik bir gün biter, bitmezse ölümden de beter. Ah, bir köyüme gidebilsem, yaylalarımda bitebilsem, ormanlarımda yitebilsem, hasreti benden itebilsem. Elbet hasretlik bir gün biter. Bitmezse, bitmezse ölümden de beter. Ben köyümü çokça özledim. Gelenle gideni gözledim. İçimi ateşe gözledim. Hasretle kışladım, güzledim. Elbet hasretlik bir gün biter. Bitmezse ölümden de beter. Ne güzel köydeki konutlar, köyüme verilsin komutlar. Ah.